Mesela kadın kendi başına evlenebilir mi? Evlenemez. Nikah akdi için ne gerekir?
Şahit.
Şahit. Kaç tane şahit?
Bir erkek ya da bir erkek iki kadın ya da iki erkek.
Hı hı. Aynen öyle. Ya iki erkek olması gerekiyor ya da bir e, bulamadıysak iki erkeği bir kadın şey iki kadın bir erkek de kurtarıyor değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o yüzden anlatıyor işte kadın kadını evlendiremez, kadın kadını evlendirecek olsa zani, evlenen şey zani olur. Ne demek biliyor musun bu? Mevzuyu anlarsanız işte anlattığım hiyerarşi, nikah akdi, akit ne demek?
Sözleşme.
Anlaşma.
Anlaş.
Nikah akdi aslında bir anlaşmadır ve nikah akdinin geçerli olması için gerekli olan minimum e, yetki şudur. Yani binbaşının imzası olması gerekiyor. Yetkili bir kimsenin imzası olması gerekiyor. Milyon tane yüzbaşı da onu imzalasa geçerliliği var mı?
Yok.
Yok. Allah Zülcelali'nin koymuş olduğu sistemde nikah akdini yapabilmen için binbaşı lazım. Ya binbaşı erkekti, yüzbaşı dişiydi misali anlıyorsanız. Yani mevzu budur. Hadi iki tane bulamadın bu sefer ne olacak? Bari bir tane erkek olsun, iki tane dişi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hafifletiyor. Yani bir tane erkek olması gerekiyor ama illaki bir binbaşı olacak. Vesteşidü şehideyni min ricaliküm. Allah Zülcelal sizden iki tane şahit olsun buyuruyor. Feinlem yekûnâ raculeyni, eğer iki tane erkek bulamazsanız feracülün ve emratani, bir tane erkek iki tane dişi de olur. Yani bir yüzbaşı <clears throat> konuşamadım. <clears throat> Sesim gitti. Ee, bir binbaşı iki tane yüzbaşı da oluyor. Bak burada dikkat et. Allah Zülcelal binbaşı olduktan sonra yetki için ne gerekiyordu? Binbaşının imzası.
Evet.
Tamam, onu sağladık. Bunun yanında başka binbaşı bulamadıysak iki tane yüzbaşı da olabiliyor Allah Zülcelal.
Oluyor.
Bak bir erkek iki, yani bir binbaşı iki tane yüzbaşı tekabül etti farkındaysan an, anlaşmada. Yani hiyerarşide.